Şu soruyu sormak istiyorum. Siz aynı zamanda e, hukuki olarak bu FETÖ davalarıyla ilgili incelemeler, araştırmalar da yapıyorsunuz. Şimdi mesela e, C H P Genel Başkanı, daha doğrusu eski Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun işte esas darbe yirmi Temmuz'da O halde yapıldığı açıklamasını neye dayandırdığını söyleyebilir misiniz? Çünkü rakamlar ortada. Bu K H K'larla ilgili Kılıçdaroğlu'nun işte mavi boncuk dağıttığı siyaset çizgisi ortada. Nasıl oluyor da e, yani hani on beş Temmuz'u ki bugüne kadar kontrol darbe tiyatro söylemleri vardı. Bugün en azından birazcık daha olsun tamam darbe demeye başlamış. Nasıl olur da bu şekilde insanları tırnak içinde söylüyorum yutturmaya çalışıyorlar?
Şimdi tabii burada e, yirmi Temmuz'da esas darbe oldu sözünün altında yatan bir husus var ve aslında biz e, FETÖ'den önce bu sistematiğin, bu mekanizmanın görünümünü unutuyoruz. E, dolayısıyla bu görünümü unuttuğumuz için de biz birçok konuda bütün meseleyi FETÖ aygıtı üzerinden tartışıyoruz ve bu e, tartışma da gün geçtikçe aslında bize FETÖ'yü elverişli kılan me- mekaniğin ne olduğunu unutturuyor. Bu mekaniğin adı paralel devlet yapılanması. Darbe yapıldı, yirmi Temmuz'da darbe yapıldı sözünün de altında yatan bu aslında. Şimdi siz eğer FETÖ örgütlenmesini tamamen sivil alandaki bir örgütlenme olarak görseydiniz veya görseydik hep birlikte, biz FETÖ'nün darbe yapmaya elverişli olmadığını, olamayacağını bilirdik. FETÖ'yü darbe yapmaya elverişli kılan, onu bir şekilde bu sistematiği harekete geçirmeye elverişli kılan şey paralel devlet yapılanmasıdır. Paralel devlet yapılanmasıyla ilgili mücadele de devlet nezdinde çok önceden başlamış bir yapıdır. FETÖ ile mücadele ile e, paralel devletle yap, paralel devlet yapılanmasıyla ilgili mücadeleyi aynı tarihte başlıyormuş gibi gösterirseniz Kılıçdaroğlu'nun bu yanılsamasına düşersiniz. Sanki on beş Temmuz'da darbe olmuştur ve yirmi Temmuz'da de devlet e, bir darbe yapmıştır ve keyfi bir uygulamaya gitmiştir. Hayır, böyle değildir. Devlet bu konuyla ilgili paralel devlet yapılanması müntesipleriyle, iltibat ve iltisaklarıyla ilgili mücadelesini çok önceden başlatmış ve bu mücadele devam ederken, emniyet içerisinde bu mücadele devam ederken, güvenlik güçleri içerisinde bu mücadele devam ederken e, bunu anlayan FETÖ darbe yapmıştır.
Darbe oldu.
E, böyle bakarsanız meseleye aslında tarihsel geçmişiyle birlikte okumuş oluruz.
Peki Sayın Altıparmak, Kılıçdaroğlu bunları bilmiyor mu? Şu an mesela C H P Genel Başkanı Özgür Özel farklı bir söylem geliştirmeye çalışıyor. Bu söylemleriyle onun da altını mı oyuyor acaba? Söylemlerini boşa mı düşürüyor?
Ben Kılıçdaroğlu bilmiyorsa bir ayıp, bilerek konuşuyorsa iki ayıp diye bunu özetleyebilirim. Ben her halükarda da Kılıçdaroğlu'nun aslında meselenin hangi zaviyeden seyrettiğinin farkında olduğunu ve bunu bilerek yaptığını düşünüyorum. Çünkü bu e, Neticede genel başkan yarışı, genel başkan yarışmasını, yarışını kaybetmiş bir Kılıçdaroğlu var ve bir biçimde farklı bir vizyon çizmeye çalışan bir Özgür Özel var. Özgür Özel'in de bu vizyon çizme meselesinin gerçekten içselleştirdiği bir şey mi yoksa bir taktik manevra mı olduğunu sorarsanız ben bir taktik man-, taktik manevra olduğunu düşünürüm. Sebebi de şu, e, Türkiye'de seçime gitmeyelim dedikten bir an sonra ekonomik olarak bazı iyileşmelerin olabileceğine ilişkin bazı verileri öğrenince bu sefer seçimle ilgili bir gündem ortaya atmıştır. Onun için Sayın Özel'in de tavrının ben halen gerçekten bir milli muhalefet refleksiyle değil, hükümeti köşeye sıkıştırmak ve seçim odaklı olduğunu düşünüyorum.
Peki sulandırma çabası için de bir değerlendirme rica etsem.
Şimdi burada bir hususu da
Hani e, dün de benimle paylaştığınız rakamlar da vardı. Baktığımızda yani aslında yani hiç de öyle K H K'larla ilgili söylendiği gibi işte kurunun yanında yaş da yandı, herkes aynı torbaya doldurdular, hükümet binlerce insanı mağdur etti gibi bir durum söz konusu değil. Yani resmi rakamlar böyle demiyor.
tabii ben bunu bir araştırmış birisiyim. Şöyle aslında özetleyebilirim. Birincisi, adliye içerisinde karar verilirken normal normalin dışında bir hata payı olup olmadığına bakmak lazım burada. Adliyelerin normal gündelik işlerle ilgili verdiği kararlarda da yanlışlıklar olabiliyor. Geçenlerde birisinin ehliyeti alınmıştı. Ehliyet alma işlemi tamamen hukuka aykırıydı. Mahkeme itirazı da reddetti. Şimdi bu da bir hata. Bunun gibi hataların olma ihtimalini bir tarafa bırakırsak altı yüz doksan beş bin kişi hakkında FETÖ soruşturması açılıyor. Yaklaşık yüzde ellisi yani üç yüz kırk sekiz bini takipsizlikle sonuçlanıyor. Soruşturması süren altmış yedi bin dosya var ki bu sayı biraz daha azaldı. Çünkü FETÖ dosyalarında biz artık sona doğru yaklaşıyoruz. iki yüz seksen dokuz bin ceza davası açılmış. Bunun da yüz bini kadarında beraat kararı verilmiş. Mahkumiyet sayısı ise yüz yirmi üç bin. kırk bine, kırk bine yakın erteleme var. Düşme ve ceza verilmesine yer olmadığına dair kararlar da bu kırk bin dosyanın içerisinde. Bu ceza boyutu. Yani kriminal anlamda FETÖ boyutu. Bir de bu meselenin e, ihraç konusu var. İhraç konusu da işin idare hukukuyla ilgili bir şey. on, on beş Temmuz'dan sonra toplam memur sayı, sayımız üç buçuk milyon civarında bizim. İhraç sayısı yüz altmış sekiz bin. Yani toplam memur sayısının yüzde sıfır nokta beşi. Ee, ve K H K ile ihraç edilenlerin, K H K ile gönderilenlerin e, komisyondan döndüğünü görüyoruz. Bunun da toplamının e, yüzde on yedi olduğunu, yani toplam ihraç sayısının yüzde on yedisinin de e, bir şekilde komisyon, karar veya e, diğer adli makamlar tarafından veya idarenin kendisini iade etmek suretiyle göreve e, tekrar başlattığını görüyoruz.
Dönmüş.
Şimdi burada e, Bir adaletsizlikten bahsedebilmek veya adaletsizlik konusunu ispatlayabilmek için bizim başvuracağımız en önemli nokta istatistiktir.
Evet.
İstatistik bu dediğim gibi tezahür etmektedir. Hatalar olabilir ama bu hataların sistematik olduğunu iddia etmek ciddi anlamda Türkiye'de darbeyi, darbeyi yargılama imkanı sağlamış bu dönemde bu döneme ciddi bir e, iftiradır ve ciddi anlamda bir hakarettir. Ya, hatalar olabilir ama Türkiye ilk kez darbeyi yargılamaktadır. Bunu da unutmamak gerekir.
Peki Sayın Aktaş efendim şimdi e,